Şimdi tabii uluslararası ilişkileri konuşuyoruz. Merkezinde Kürtler var, Rojava var, Türkiye var ve Orta Doğu'daki gelişmeler var ama sizinle biraz Rojava üzerinden konuşmak e, istiyorum. E, Rojava ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İngiltere ve Fransa'nın aldığı pozisyon. E, bu pozisyon geçici mi? Çünkü peş peşe açıklamalar geldi. Denildi ki e, Kürtlerin haklarını tanıyın, yapılan anlaşmayı uygulayın. Yani en üst düzeyde çağrılar geldi. Sürekli bu yönlü de mesajlar veriliyor. Bunlar Rojava'yı sakinleştirmek için verilen demeçler midir? Kamuoyunu rahatlatmak için verilen demeçler midir? Demeçler midir? Ya da Avrupa ülkelerinin Kürt politikası değişiyor mu?
Şimdi e, Almanya'dan da bahsettiniz. Almanya'nın e, bir kere herhangi bir Kürt politikası yok. Orta Doğu politikası da yoktur. Doğru, yani bazı şeyler konuşuluyor ama bir İngiltere, bir Fransa gibi değildir. Bir A B D gibi hiçbir zaman olamadı zaten. E, ş-, e, bu sizin sorunuzu düzgün cevaplayabilmek için herhalde şöyle bir, bir sene e, gerisine gitmemiz lazım. Bir sene evveline gitmemiz lazım. Almanya'da e, Yeşiller ve Sosyal Demokratlar e, hükümetteydi ve Almanya Dışişleri Bakanı Yeşiller'den Annalena Baerbock'tu, şu anda Birleşmiş Milletler'de e, kendisi. E, yine Orta Doğu ziyaretlerinin birisinde ya da birisinden sonra tam olarak hatırlamıyorum ama ne dediğini çok net hatırlıyorum. O zaman şunu demişti, biliyorsunuz A B D ile e, Avrupa arasında, NATO müttefikler arasında bir e, anlaşmazlık diyelim Trump'tan sonra böyle bir yeni bir e, organizasyon gerekiyordu. Yeniden rollerin e, belirlenmesi gerekiyordu. Ve Avrupa herhangi bir şekilde e, yani bir olası bir A B D'siz NATO diyelim, herhangi bir şekilde olası bir e, saldırıya Rusya'dan ya da başka büyük ülkelerden e, farklı saldırılara hazırlıklı değildi. E, Ve hızlı bir şekilde hazırlanması gerekiyordu. O e, ziyaretlerin birinden e, Annalena Baerbock, Almanya Dışişleri Bakanı, geçen seneki Dışişleri Bakanı e, şunu dedi: biz bundan sonraki müttefiklerimizi e, seçerken e, dünyanın her yerinden seçebiliriz, seçmeliyiz ve bu seçimimizde e, uluslararası hukuk, insan hakları gibi, evrensel hukuk gibi normlara bakmamalıyız bundan sonra demişti. Şimdi gelelim bu çerçevede Rojava ve Suriye değerlendirmesine ya da Türkiye değerlendirmesine, genel olarak Orta Doğu. Yani devletler genelde devletlerle muhatap olur. Neden? Çıkarları oralardadır. Yani devletler arası anlaşmalarla çıkarlarına yaklaşabilirler, çıkarlarını elde edebilirler. Suriye'de ya da Orta Doğu'da, ya Suriye'de diyelim, Ve Rojava'da Avrupa'nın ne gibi çıkarı olabilir? Bir ona bakmak lazım. A B D'nin ne gibi çıkarı olmak e, olabilir? E, bunlar e, gayet e, bellidir. Yani bir e, özellikle Almanya'nın ve e, A B D'nin çıkarları bir ilk hedefleri e, İsrail'in e, güvenliğidir birincisi. İkincisi e, bu siyasi bir şeydir, çıkardır. İkincisi ekonomik çıkarları da e, petrol ve gazdır. Bölgedeki petrol ve gazdır. E, bunları nasıl elde edebilirler? E, bu şeydir. Yani Rojava'yla evet e, bir kısım e, petrol ve gaz e, ve şeyler bulunabilir o bölgede. Fakat e, nihayetinde e, merkezi hükümetle görüşmeleri gerekecek. E, ve orada merkezi hükümetin bize göre e, hiçbir şekilde orada olmaması gerekiyor. E, o, o zihniyette olan insanların. E, kaldı ki herhangi bir e, e, anlaşmalara da e, sadık değiller. Yani şu anda mesela Şara'nın oturup yeni bir anayasa, Kürtlerle birlikte, Alevilerle, Dürüzlerle birlikte vesaire yeni bir e, anayasa yapması gerekiyordu. Bu yapılmadı. E, ta baştan beri ilk cümleleri, anayasaların başlığı bile hatalı, Suriye Arap Cumhuriyeti denir. Yani neden Suriye Cumhuriyeti değil? Bu zihniyet bellidir. Nereye gideceği de belliydi zaten. Burada Avrupalılar ve Amerikalılar herhangi bir müdahalesi olmadı. Şu anda beklenmiyor da. Fransa'nın işte Kürtlere karşı bir mahcubiyeti var. Ocak ayının başındaki Fransa'da yapılan toplantı, o toplantının sonuçlarına Şara yine yüzünü gösterdi, gerçek yüzünü, hiçbir şekilde sadık kalmadı. Dolayısıyla Fransa'yı biraz e, e, zor durumda bırakmış oldu. Dolayısıyla Fransa Fransa biraz daha Kürtlerin yanında e, olması gerekiyor şimdi. Öyle de gözüküyor sanki, en azından garantörlük, e, biliyorsunuz bu son anlaşmada e, A B D ve e, Fransa garantör ülkelerdir. E, yani orada garantörlük o, ve garantörlükle birlikte herhalde e, şeyleri, bu anlaşmanın e, uygulanmasını, sahadaki uygulanmasını biraz daha yakından izleyeceklerdir gibi geliyor bana. Ama onun dışında e, maalesef e, Avrupalıların e, böyle bitmiş, e, yani evet bu pişmiş, bu bir stratejidir dediğimiz Orta Doğu stratejisi bir bütün olarak yok. Ha, dediğim gibi işte Fransa'nın olabilir, İngiltere'nin olabilir ama diğer ülkeler.
Peki, anladım ama şöyle bir şöyle bir kamuoyu baskısı yok mu? Yani bir IŞİD korkusu var. Geçmişte Sonuçta bir hafıza da var Avrupa'nın. Çok uzak bir geçmişten söz etmiyorum. Brüksel'de, Paris'te, Berlin'de, Londra, Madrid'de bu çeteler peş peşe sivil katliamlar yaptılar. Rojava'ya yönelik saldırılarla birlikte bu yeniden gündeme geldi. Daha çok da tartışma e, şunun üzerinden oldu. Ya bizi öldürenler yeniden iktidara getirdiniz. Şimdi Kürtleri katlediyorsunuz ve göz yumuyorsunuz. Yani bu kamuoyunun da hükümetler üzerinde bir etkisi yok mu?
Yani o, o sınırlı olarak, olarak olabilir ama başta söylediğim çok önemli. Bunu da e, biz diplomasi çalışmalarında, lobi çalışmalarında e, gerçekten dikkate almamız gerekiyor. Bundan sonra bu yeni dünyada e, devletler e, artık ulus, uluslararası hukuk, e, evrensel hukuk, insan hakları, hukukun üstünlüğü bu gibi normlara e, normlara dikkate almayacaktır. Yani bunu hep birlikte bilmemiz lazım ve siyasetimizi, diplomasi çalışmalarımızı buna göre şekillendirmemiz gerekecektir. Ee, elbette yani o iki bin on üç, on dört, on beşteki ve sonrasındaki e, resimler, e, barbar IŞİD'çiler elbette hala hafızalarda var. Özellikle bizlerin, yani birebir buna muhatap olan insanların, halkların hafızasında var. Fakat e, Batı Avrupa'da ve Amerika'da e, yani halkın hafızasında e, o medya biraz olayı şey yapıyor, gündeme taşımaya çalışıyor. Bazı siyasetçiler gündeme taşımaya çalışıyor fakat e, o o tren gitti yani. IŞİD elbette var orada. O zihniyet hala orada. Neler yapacağını son birkaç haftada gördük zaten.
İktidara getirdiler. Yani.
Ama onu biz görüyoruz. E, ve şey değil yani Kürtler kendi kendini e, savunması, kendi e, siyasetini üretmesini e, bilmeli orada ve kendini vazgeçilmez kılmalıdır. E, bunu da siyasette, e, lobi çalış, e, diplomasi çalışmalarıyla ve sahadaki uygulamalarıyla göstermeleri lazım.